Egemen Korkmaz ve De La Fuente'yi aynı kefeye koyabilir misiniz? Yani Egemen Korkmaz'ı A milli takıma emanet eder misiniz diye sorayım size daha çok. Kim düşünür? Hiç kimse düşünmez. Diyelim çok iyi bir jenerasyon var elinde. Hadi sen o jenerasyonla beraber A milli takıma geç derler mi? Demezler abi. Çünkü
Veya şöyle bir planlaman var mı? Montella'nın yanına bir adam koyuyorsun. Diyorsun ki bak sen 4 sene sonra A milli takımda sana bir görev vereceğiz.
evet, ya da yardımcısını. Düşünebiliyor musunuz? Yani Montella'nın yardımcılarına bakalım yani. Hangisi A milli takıma emanet edebilirsin?
Valla Montella'ya 3 tane yardımcı gerekiyor. <laughs> Fransa, İtalya, Belçika ile eşleşen bir milli takımımız var bizim Uluslar Ligi'nde mesela.
Ya
Bakın şöyle gelmişken söyleyeyim.
Zor, zor değil mi yani?
Mesela şu anda
Yani şöyle bir ölüm grubu olabilir mi?
Ölüm grubu ya. Ölüm grubu, ölüm grubu.
Fransa, İtalya, Belçika daha ne olabilir ki yani?
pardon yani ne olacak daha? Dördüncü gruba düşebilirdik. Orası biraz daha kolay. Geri kalan her grup zor yani. Diğer gruplar kolay değil yani.
Yani zaten bu grupta mücadele etmek için çabaladık.
Niye abi? İkinci grupta ne? İkinci grupta orada Sırbistan'ı, Yunanistan'ı üstüne çıkarsınlar orada olsaydı.
Üçü en iyi.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Üçüncü olursun orada. Sırbistan ve Yunanistan yerinde olsan.
Peki üçüncü grubun güzelliğine bakar mısın?
Burada ne olursun abi? Buraya bak buraya.
Yani ben dördüncü gruplara
Maçların güzelliğine.
Birinci grupta kaçıncı olursun?
bakıyorum. Ya Yunanistan ya Çekya'nın ya da Galler'in yerinde olacaksın, tamam mı? Abi bak Norveç'te Holland falan var. Danimarka çok iyi takım. Portekiz var. Öbür grupta İspanya, Hırvatistan, İngiltere var.
Bu grupta kaçıncı olursun? Sen onu söyle.
Sende de Kenan Yıldız var, Hakan var abi.
Baba biz bu grupta
Abi tabii canım.
Kaçıncı olursun?
üçüncü oluruz.
Senin de yıldızların var.
Haaland şey mi, örnek
Kimi
Sen de şey
mi Haaland?
geçersin?
yapma.
Bir
Hey bir dakika, ben
Arda Güler'leri falan.
dakika, üçüncü oluruz dedi.
bir şey söyleyeceğim.
Kimi geçersin burada?
Biz Fransa'ya bundan 3-4 yıl önce iki maçta da yenilmedik. İtalya'ya yine
Bu arada 2-0 ve 2-2 miydi Fransa maçları?
kök söktürdük. Bence Belçika'dan da üstünüz biz, onu söyleyeyim size. Bak net bir şey söyleyeyim.
Belçika'da.
Belçika düşüşte. Belçika futbolda düşüşte. Onlar bir dönem altyapıdan inanılmaz oyuncular çıkarttılar. Biz Belçika'nın önündeyiz bence.
Bir ara en büyük beklenti olan takımlardan bir tanesi de Avrupa Şampiyonası'nda sürpriz yapabilecek diye beklenen Fellaini'lerin falan olduğu.
Evet, ama bir türlü o beklentiye karşılık veremediler. O jenerasyonun da sonu geldi. Hala iyi oyuncular yetişiyor ama o dönemleri bitti.
Mesela şu an Hırvatistan'da kim oynuyor? O
Hırvatistan'da
O bitti, o dağıldı.
jenerasyon mesela nasıl bitti?
şimdi Hırvatistan hala iyi takım ama o şey kalmadı tabii, eski gücü.
Modric'lerin, Rakitic'lerin.
Ama şu anda Hırvatistan Dünya Kupası'nda yarı final falan yaparsa kimse şaşırmaz yani. Takım oyunu oynuyorlar çünkü.
Yani
Hollanda bir yükselişte.
İlginç bir takım.
bizim takımı da şimdi
Ki kafa tuttuk biliyorsun son maçlarda.
Tabii tabii tabii.
Doğan Önce Ahmet Ercanlar üçüncü olur diyor ama bizim takımı da küçümsemeyelim yani.
Hollanda.
Kenanlar, Ardalar,
Küçümsediğim için değil, övdüm hatta.
Tabii Hakan Çalhanoğlu falan.
Orkun Kökçüler, yani inanılmaz bir kadro, inanılmaz bir jenerasyona sahibiz biz ve hala da böyle alttan da altta tam ölüm grubu ama belki o ölüm grubunu onlar için söyledik, kendimiz için söylemedik yani.
Bence ben küçümsemedim. Hayır, siz dediniz ki ölüm grubu. Ben dedim ki iyi işler yaparız bu grupta dedim. Ben en kötü üçüncü oluruz diyorum.
Türkiye çıktı diye onlar üzülmüştür ha, ben size söyleyeyim yani.
Evet, Fransa çok tedirgin olmuş.
Eskisi gibi değiliz yani biz. Yani Türkiye çıktı tamam, çantada keklik değil.
Keşke çıkmasaydı demiştir yani onlar. Ay, müthiş bir kadro oyuncularımız var.
Her takıma karşı önlem alabiliyorsun da Türkiye'nin oynadığı futbolun bir sistemi olmadığı için ne yapacağı belli olmayan bir takım olduğu için her zaman tedirgindir
Kestiremez.
Abi çok iyi takımız bak.
yani rakipler.
Çok iyi takımız. Onu söyleyeyim yani.
Ama bu geçmişte ilgili senin söylediğin deyim. Şu anda Türk milli takımının ne oynadığı belli. O geçmişte
Ya biraz 4-6-0 gibi gözüken ya da 4-5-1 gibi gözüken bir sistemimiz var yani.
öyle.
Ya da işte forvetsiz 4-6-0 desek daha doğru.
Yani milli takım milli takım oldu. Yıllar sonra milli takım oldu. Bu arada şöyle mesela şimdi İspanya milli takım hocasını şey yaptık, örnek verdik ya. Bugün mesela bir Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta veya milli takımlarda abi bir torpil yapılacaksa, yani tırnak içinde işe yaramaz birisi varsa ne yapıyorsunuz biliyor musun? Ya U15'e verin gitsin diyorsun değil mi? En gereksiz yer diye gözüküyor orası. Aslında en gerekli olan, en kıymetli olan yer, en çok tecrübeye sahip olan yer.
En kıymetli yer aslında.
Ya Filiz'in başı işte Filiz. Oradan sen şey yapacaksın. Abi 15 yaşında çocukları kime teslim ediyorlar? Milli takımlarda bakın, genç kulüplerde bakın. Bence buraya mutlaka Türkiye Futbol Federasyonu bir kriter getirmeli diye düşünüyorum.
Yani en azından bir gençler konusunda iyi kariyeri olan hocalar olmalı. Yani atıyorum Ümit Milli Takım'a Gökhan Gönül'ü getirdiler diyelim.
Ahmet Ercanlar, şu Fenerbahçe'nin altyapısının çalıştığı yer ne diyorsunuz oraya?
Efendim?
Dereağzı mı diyorsunuz?
Dereağzı.
Evet. Şu an Dereağzı mı?
Evet.
Dereağzı'dan bir tane Fenerbahçe'nin ilk 20'ye, ilk 24'e giren futbolcu var mı?
Nereden?
Dereağzı'ndan.
Fenerbahçe'de.
A takma.
Yani şu anda. Yusuf'u bana söyleme. Yusuf söyleme. Yani şu anda.
Ay Kamil Efe son 3-4 haftada sürekli kadroda. Kupa maçında 90 dakika oynadı. Dün de kadrodaydı.
Yani işte bu böyle yani yok yok.
Yusuf'u saymıyorum. Yusuf da ama Dereağzı'ndan gelen.
Yani şu anki 11'ler.
Ama Fenerbahçe son zamanlarda büyük yatırım yaptı altyapıda.
Bak şimdi doğru Ömer abi söylediği şeyi hatırlıyorum. Bu ülkede öğretmen olan, bu ülkede milli takımında hocalık yapan, öğretmenlik vasfını taşıyan bir Şenol Hoca var mesela. Şenol Hoca mesela Trabzonspor'da görevdeyken biliyorsunuz ki kadro esame listesinde alt yapıdan belli bir yaş grubunda futbolcu bulundurma zorunluluğu var. Sonuç için her yol mubah diye gören Şenol Hoca kulübünün ceza ödemesini göz önüne alıp o çocukları oraya koymamıştır abi. Eğer bunu bu ülkede Şenol Hoca gibi birisi yapıyorsa, bir öğretmen yapıyorsa, bir eğitici yapıyorsa diğerleri ne yapıyordur abi? Yani takım diyor ki işte 2009'da 2010'lu olacak, orada iki tane oyuncu olacak diyor, zorunluluk koyuyor. Ya uymadığın takdirde diyor 120 bin lira para cezası diyor. Peki ne yapıyor teknik adam bu ülkede? Bakın yerli teknik adamlar yapıyor bunu. Abi 120 bin lira ödeyin diyor. Benim için diyor 3 puan daha önemli. Öyle değil mi Ali? Yani bu ülke böyle maalesef yerli teknik adam.
Doğru. Ama şimdi Tahir abi şöyle bir örnek vereceğim. En yakın örneğini vereceğim. Kaç lira harcadı ne olan Galatasaray?
Kiralama olarak.
Evet.
Şu an 4.
Bu çocuk Beşiktaş'ın altyapısındaydı. Yani Yasin Sülün falan çalıştırıyordu.
Hayır, minik takım.
Mesela örnek veriyorum. Mesela tutabilir miydi o zaman elindeki imkanları değerlendirme konusunda?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu seviyeye gelebilir miydi oyuncu? Yani
Gelmez.
Orada çalışmaya devam ederken gelebilir miydi kısmına katılırım sonuna kadar.
sen de Beşiktaş'ın altyapısının tesislerini biliyor musun? Sahayı dörde bölüyorlar, dört ayrı takım çalışıyor.
Tabii.
Bir takım çalışması lazım o sahada. Ben buna rağmen Beşiktaş'ın...
Eski Fulya'dan bahsediyorsun.
Evet, dörde bölüyorlar sahayı. Ya Beşiktaş'tan geçen sordum. Dedim niye Beşiktaş'tan buna rağmen oyuncu yetişiyor dedim. Dediler ki para yok Beşiktaş'ta o yüzden. Para olunca sirkülasyon oluyormuş. Sürekli oyuncu alıyorlar orada, tamam mı? Yani birileri para kazanıyor o işten. Sürekli sirkülasyon yaptığı için oyuncu doğru düzgün yetişmiyor o zaman. Şimdi Beşiktaş'ın maddi sıkıntıları olduğu için son yıllarda o sirkülasyon olmuyor ve daha iyi oyuncular yetişiyor. Çok ilginç bir şey yani.
Vallahi bilmiyorum, işte bunun sonrası artık altyapılarla ilgili değil, sürekli işte para harcayarak büyük maliyetlerle yabancı oyuncuları getirmek. Tahir Kum'un dediği gibi son duraktan bir durak önce artık ya Arabistan ya Türkiye gözüyle bakılıyor diye iddia ediyor ama ben Kante gibi oyuncuların gelmesini de işte Icardi gibi oyuncuları, Osimhen'i izlemek de büyük zevk tabii ki yani.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Size bir şey söyleyeyim. Yaşı yetenler hatırlar. Manchester United Galatasaray maçını hatırlatacağım size. Beckham'ların, Scholes'ların, Nicky Butt'ların hepsinin aynı anda Alex Ferguson sahaya sürmüştü ve o takım, o altyapıdan çıkan oyuncular Galatasaray'ı 4-0 yenmişlerdi. Kariyerlerinde ilk maçları çoğunun. Ve o jenerasyon Manchester United'a inanılmaz şeyler kazandırdı. Çok büyük işler yaptırdı. Şimdi Türkiye'de bunu yapabilecek bir kulüp var mı? Fenerbahçe diyelim. O dönem Manchester United'ı efsane bir takım. Diyelim Fenerbahçe'de şu an inanılmaz bir U17, şu an U19'da oynuyor birçoğu. Güzel bir jenerasyon var. 4-5 tane çok iyi oyuncu var. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Fenerbahçe'nin bu 4-5 oyuncuyu A takımı aldığını, aynı anda oynattığını, yanlarına da birkaç tane tecrübeli oyuncu soktuğunu ve bir iki maç kaybettiği zaman ne yaparlar biliyor musunuz? O başkanı, hocayı. İşte bu ülkede bu işler çok zor, kolay değil yani. Bir tanesini sokarsan diyorsun ki helal olsun diyorsun. Müthiş iş yaptım diyorsun. İş bitiyor.
Abi 30 milyon avroyu Guendouzi'ye, 56 milyon avroyu Kante'ye kim verecek?
Bakın Türkiye'de o kolay işte, birileri işte bir şeyler oluyor orada. Neyse bakın bir şey söyleyeceğim size. Yani bu ülkede gerçekten bu işler çok sıkıntı yani. Bazı detaylar vermeye başlarsak yani işin içinden çıkamayız. Ama Fenerbahçe'de bugün Real Madrid forması giyen Fenerbahçe'den Real Madrid'e giden Arda Güler'in Fenerbahçe A takıma çıkana kadar hiçbir genç milli takım kategorisinde oynamadığını hatırlatayım size.
Tabii.
Bu ülkede futbolun nasıl yönetildiğini, milli takıma oyuncuların nasıl seçildiğini, yine şu anda Fenerbahçe A takımında oynayan ve dün Trabzon U19 takımına iki tane gol atan 16 yaşındaki gerçekten geleceği çok parlak olan Alaaddin'in ilk defa geçen ay milli takıma alındığını, bu kadar yetenekli olmasına rağmen Fenerbahçe A takımına gittikten sonra milli takıma, o da rica ile alınıyor. Ya bakın bizde bu kadar iyi bir oyuncu var. Hani milli takım hocasını çağırıyorlar. Bizde bu kadar iyi bir oyuncu var. Bunu almanız gerekiyor. Bu çok önemli bir oyuncu diyorlar. Ondan sonra hani bir denemek için alalım diyorlar. Milli takıma gidiyor. Gol atıyor. Sonra bu hafta bir daha çağırdılar. Gitti gene gol attı. Ya bu oyuncuyu Fenerbahçe söylememeli ya. Bizde bu çok iyi bir oyuncu var. Bunu almalısınız milli takıma diye söylememeli. Ya bu nasıl bir milli takım seçim sistemidir? Bu nasıl bir şeydir? Arda Güler genç milli olma şeyi söylüyorum size. Fenerbahçe A takımda oynadıktan sonra genç milli oldu ya. 17 milli takımına